Birinci tanrılar ölümlüdür. Ama elmalar sayesinde yaşarlar. İskandinav tanrıları aslında ölümlüdür. Ancak tanrıça Idun'un büyülü elmaları sayesinde genç kalırlar ve Ragnarok'a kadar yaşayabilirler. İkinci Yggdrasil, kozmik kader ağacı. Evrenin merkezinde yer alan Yggdrasil, 9 diyarı birbirine bağlayan dev bir kader ağacıdır. Kökleri cehenneme, devler ülkesine ve insanların dünyasına uzanır. Tanrılar burada toplanıp kararlar alır. Üçüncü Thor'un çekici Mjölnir sadece silah değil. Thor'un efsanevi çekici Mjölnir, sadece bir savaş aracı değil, aynı zamanda koruma, düzen ve kutsama sembolüdür. Thor, bu çekiciyle evlilikleri kutsar ve kötü ruhları kovar. Dördüncü Loki, ne tam kötü ne tam iyi. Loki genellikle kötü tanrı olarak bilinir ama aslında karmaşık bir karakterdir. Bazen tanrılara yardım eder, bazen başlarını derde sokar. Hilekâr doğasıyla evrenin dengesini bile etkileyebilir. Beşinci ilk canlı, devleri besleyen inek Odhumla. Yaratılış efsanesine göre ilk canlı Odhumla adlı dev bir inektir. Bu inek, tuzlu buzları yalayarak ilk tanrıyı, Buri, ortaya çıkarır ve dev Ymir'i sütüyle besler.